Arkadaşlar merhaba. Vakko'nun bilançosuna bakacağız. Evvela şirketimiz enflasyon muhasebesi yaptığı için bir önceki çeyrekle kıyaslamayacağız. Bir yıl geriye gideceğiz. Kendisiyle aynı çeyrek kıyaslayacağız. Ancak yine her şeye bir çeyreklik bakıyoruz. Mesela bu nakit döndürme süresi yıllık değil, çeyreklik yani. Nakit döndürme süresinden başlayacağız. Ee, sevgili arkadaşlar, nakit döndürme süresi geçen yılın aynı çeyreğine göre uzamış. Tabii bu pek hoşumuza giden bir şey değil. Nakit döndürme süresinin biz kısa olmasını isteriz. Ama uzamış yani. Olan bu. Net işletme sermayesinde şu an herhangi bir açık gözükmüyor arkadaşlar. Orada en az iyi, evet. Net borç azalmış. Bir önceki çeyrek sekiz yüz milyonmuş. Oradan beş yüz on milyon azalmış. Ancak yine de iki yüz doksan milyon net de şirket e, borçlu. Ama borcun azaltması tabii olumlu olmuş arkadaşlar. Bunu da size söyleyelim. E, döviz pozisyonuna bakmışız. Döviz pozisyonu da azaltmış. Yani reel anlamda yüz altmış altı milyon üç yüz elli dört bin döviz fazla pozisyonu var. Ee, ancak bu öz kaynakların yüzde üç nokta ikisine denk geliyor. Yani burada e, çok ciddi bir şey olmaz ancak olumsuz da olmaz. Dolayısıyla doların etkisi çok sınırlı olur. Evet, işletme faaliyetlerinden nakit akışlarına baktık arkadaşlar. Nakit akışında herhangi bir sorun yok şu anda. O da güzel. Yani devam ediyoruz. Yatırım yapmış mı? Evet arkadaşlar, bir yatırım gözüküyor. Ciddi bir beş yüz altmış sekiz milyonluk bir e, çıkış var. Ancak ne kadar stoğa gitti, ne kadar yatırıma gitti onu siz kendiniz bakmalısınız. Çünkü stok da yüzde elli sekiz arttı. Ee, şimdi arkadaşlar bu yasalı yoruyu da okuyun. Bütün bunlardan bahsettikten sonra esas e, meselemize gelelim. Esas meselemiz faaliyetler arkadaşlar. Bunlar çok önemli. E, ama etkinlikleri güzeldi yani onu söyleyeyim. E, sadece nakit döndürme süresi biraz uzamıştı. Onun dışında her şey gayet başarılı, güzel. Şimdi hasılattan başlayalım. Tabii enflasyon muhasebesinin etkisi de var arkadaşlar. Gele-, geç, geçmişe gidip her şeyi çoğaltınca <laughs> gelecekle kıyas yaptığında böyle bir gariplik çıkabiliyor. Ee, onu söyleyeyim. Ama rakamlar neyse biz onu söyleyeceğiz. Yani bir iki çeyrek sonra düzelir zaten. Hasılat geçen yılın aynı dönemine göre her yüz liralık öz kaynaklarıyla yüzde beş yüz yirmi altı hasılat yaparken şu anda bu oran yüz doksan iki nokta bire gerilemiş. FAVÖK'e bakalım. Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynağıyla yüzde altmış dokuz nokta bir oranında FAVÖK üretirken şu anda otuz iki üretmiş. Burada da gerileme var. Net kâra bakalım. Net kâr geçen sene her yüz liralık öz kaynağıyla yüz dört nokta dokuz net kâr üretirken şu anda otuz beş nokta dokuza gerilemiş. Şimdi net kâr FAVÖK'ten büyük olmuş. E, bu net kâr FAVÖK'ten büyük olunca ne diyoruz arkadaşlar? Eee faaliyet dışı biraz gelir elde etmiş. Evet, vergiden değil ama onları bir kendiniz bakmanız lazım. Nereden gelmiş? Ee, bir miktar başka yerden de para gelmiş.
Evet. Geldik çeyreksel öz kaynak büyüme. Ondan önce ne kadar değerlendirme yapmış? Şimdi geçen yıl bu zamanlar enflasyon muhasebesi dahil yaptığı bütün değerlendirmeler yüzde iki yüz yedi nokta yetmiş bir yapmış. Şu anda da seksen iki nokta seksen oranında bir değerlendirme yapmış. Çeyreklik öz kaynak büyümesine bakınca geçen yıl bu zamanlar bir önceki çeyrekle yüzde iki yüz on iki nokta altı büyüyen şirket şu anda yüz on sekize gerilemiş. Yıllık öz kaynak büyümesine bakıyoruz. O da geçen yıl altı yüz doksan ikiymiş. Şu anda doksan nokta altıya gerilemiş. Şimdi dediğim gibi etkinlikler başarılıydı ama faaliyetleri başarılı bulamadık arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Yani bulamadık derken yeterli derecede bulamadık. Yani eskisinden değil, değerler aşağı gittiği için bulamadık. Fiyat hareketine bakalım. Bizim baz aldığımız nokta yirmi bir on iki iki bin yirmide sekiz lira otuz üç kuruşmuş. Oradan bu yana öz kaynaklar bin sekiz yüz yedi gitmiş ama fiyat buna eşlik etmemiş. Neden? O zaman da pahalıydı arkadaşlar. Doğruya doğru şimdi. Ucuz değildi. Ben öyle hatırlıyorum yani. Şimdi e, tarihsel çarpanlarla cari çarpanları kıyaslayalım. beş yılın en düşük F K'sı dört altmış ikiymiş. Şu anda yedi kırk dokuz. Dolayısıyla bir nokta altmış iki kat yukarıda. beş yılın en düşük piyasa değeri, defter değeri bir altmış dörtmüş. Şu anda iki yetmiş dokuz. O da yaklaşık bir nokta yetmiş kat yukarıda. Halka açık oranı çok düşük, on iki altmış. E, fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de on sıfır dört olmuş arkadaşlar. Şimdi burada halka açıklık oranının çok az olması ne olur? Fiyatın doğru oluşmasını engeller arkadaşlar. Buna talep olunca fiyat e, değişik şekillerde e, şey olabilir. Hareket edebilir. Bu olumlu bir şeydir yani olumsuz bir şey değildir. Halka açıklık oranı az olunca e, ama manipülasyona da çok açıktır. Parası olan birisi istediği gibi at koşturabilir. Öyle bir sıkıntı da var. Yani parası olan birisi hisselerin altmışını yetmişini aldı mı ondan sonra istediği gibi oynar orada. Alır satar, tepeye götürür, aşağı vurur. Yani bunu bilemezsin ne zaman ne yapacağını. Çünkü dağınık değil. Öyle söyleyeyim. Halka açıklık oranı biraz böyle kırkın e, otuzun üstüne falan çıksa çok daha iyi olur. Neyse bizim sorunumuz değil. Yabancı paranın öz kaynakları etkisi de sıfır nokta yirmi sekiz gibi cüzi bir şey olmuş. Zirve fiyatımız yüz on dört lira arkadaşlar. Oradan yüzde yirmi nokta on sekiz aşağıda. Bir önceki çeyrek de biz bunu çektik ya, yine aynı şeyi söyledik. Pahalı şirket yani. Mesela sadece bilançoyla ibaret değil. doksan yedi liraymış. Şu anda doksan bir lira. üç ay geçti. Bilançodan bilançoya arası üç ay. üç ayda altı nokta on dokuz zarar ettiniz. Üstüne bir de enflasyonu eklerseniz yüzde yirmi bir yatırımcısına zarar vermiş bir çeyrekte.
Şimdi bütün bunlardan bahsettikten sonra bir takım ölçümler yapacağız. Ölçümümüzün birisi şu arkadaşlar. Defter değeri ne kadar sürede fiyata ulaşır? Biz ne kadar sonraki öz kaynağı satın alıyoruz yani? yüzde doksan nokta altı büyümeyle. O da bir nokta altı yıl on dokuz ay demek. on dokuz ay uzun bir süre. on iki aydan fazlasını kabul etmiyoruz. Bazen üçmüş dedim ama yatırımcım beni uyardı. Ben de onu haklı gördüm. Dolayısıyla on dokuz bize fazla geliyor arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Bu ne demek yani? Sen on dokuz ay sonraki öz kaynağı şimdiden satın alıyorsun. Bu da işte dediğim gibi e, sıkıntı yaratır. Yani doğmamış çocuğa don biçmek iyi bir şey değildir. Geleceğe çok satın alabilirsin tamam ama çok fazla geleceğe uzun geleceğe satın alırsan o zaman patinaj yapmaya başlarsın. Öyle söyleyeyim. Şimdi ikinci bir kıyaslamaya gelelim. Şirketin getirisiyle enflasyonu ve faiz getirisini kıyaslayacağız ve bu netice sonucunda şirkete bir değer biçmeye çalışacağız. Defter değerimiz otuz iki altmış altı. Bunu yüzde doksan oranda büyütürsek bir yıl sonra bu şirketin ortağı olarak öz kaynaktan dolayı kazancımız yirmi dokuz lira elli sekiz kuruş olacak. Peki bu yirmi sekiz lira elli, yirmi dokuz lira elli sekiz kuruşu kazanmak için bir şirkete ne kadar ödüyoruz? doksan bir lira. Bu doksan bir lirayı faize koysak ne kadar kazanacağız? kırk altı lira kırk bir kuruş. Yine bir doksan bir lirayı herhangi bir duran varlık alırsak un, yağ, şeker, tuz kazancımız ne olacak? kırk dokuz lira on dört kuruş. Dolayısıyla alternatif getiri şirketin getirisinin bir nokta altmış altı katı. O zaman böyle şeyde ne diyoruz? Olmamış diyoruz değil mi? Ne olmamış diyoruz? Yatırım açısından, değer yatırım açısından pahalı. Niye pahalı diyoruz? Şimdi sen evvela şunu söyleyelim. Sen diyeceksin ki ya arkadaş bu bilanço geçmişi gösterir, geleceği göstermez. Evet doğru söylüyorsun. Bilanço geçmişi gösterir, geleceği göstermez ama gelecek hakkında fikir verir. Bak fikir verir. Neye bakıyoruz? beşte beş değerler gidiyorsa gelecekte iyi olmayacağına dair işaretler vardır değil mi? Yani cazip olmayacağını. Biz bu işaretleri alır ona göre iskonto oranımızı arttırırız. Değil mi? Kendimizi güvenceye altına almamızın sebebi bu. Veri bizi yönlendirir. Ben gelecekte iyi değilim, hastayım, tedavi olmam lazım diyorsa biz de tedavi bitene kadar ne yapacağız? Kenarda bekleyeceğiz. Yoksa mikrop bize de bulaşır. Bu kadar basit. Şimdi alternatif getiri şirketin getirisinin bir nokta altmış altı katı. Sen de çalıştın, şirket yatırım yaptı. Evet yatırım var. Şirket yatırım yapmış. İlecekte, gelecekte ne kadar büyüyeceğini düşünüyorsun? Eğer gelecekte yüz elli nokta beş oranında büyü-, büyüyeceğini düşünüyorsan o zaman bu doksan bir lira cazip bir fiyattır. Çünkü şirketin getirisiyle enflasyon getirisi ne oldu? Bak eşit oldu. O zaman şirket dengede oldu. Bunu düşünüyorsan doğru yoldasın. Öyle söyleyeyim. Yok bunu düşünmüyorsan o zaman fiyat daha usturuplu yere gelmeli. Nereye gelmeli?
Buyurun. Eğer elli dört yetmiş dokuz olursa ne olacak? Şirketin getirisiyle enflasyon, o parayı enflasyon yatırdığında şirketin getirisi eşit olacak. Yani yine denge noktası olacak. Şimdi bütün mesele bu. İleride şirket ne yapacak? yüzde yüz elli mi büyüyecek? Yoksa fiyat elli dört yetmiş dokuza mı gelecek? Ya sen ne diyorsun? Saçmalıyorsun. Fiyat oraya gelir mi falan gibi şeyler laf falan etmeyin. Bakın gelmiş bir nokta altmış altı ile çarpın şunu. Ne yapar? otuz lira. altı kere üç de on sekiz. Bak gelmiş demek. Bu kadar basit ya. Gelmez etmez falan yok. Daha önce nasıl gelmiş? Şimdi yine gelir. Ama biz bilmiyoruz ne zaman geleceğini. Yani niye geleceğini de bilmiyoruz. Böyle bir iddiamız yok ki. Yani işte fiyat şuraya gelir, buraya gelir. Öyle bir iddiamız yok. Öyle bir amacımız, hedefimiz yok. Biz fiyat alıp satmıyoruz ya. Bilemeyiz ki. İşte pazartesi bir tavan yapar. Yapar yapar. Ya biz bir şeye gitmez demeyiz. Bak bunu kafanıza iyice sokun. Biz, ben yani daha doğrusu etmez derim, etmez. Gitmez diyemem ya. Parası olan götürür. Şimdi gitmezle etmez arasında çok büyük bir fark var. Etmez ama yine gider. Ben nereden bileyim kimin ne yapacağını? Borsa benim dediğimle hareket etmiyor ki arkadaşlar. Benim dediğimle hareket etse borsa dünyanın en zengin insanı ben olurdum ya. Değil mi? Emri verirdim, şuraya indir, şuraya çıkar derdim. Öyle olmuyor. E, borsa çok bilmeyenli bir denklem. Öyle söyleyelim. Herkes bir e, amacı var. Ama değer yatırımcısı, değer yatırımcısı ne yapar? Fiyat alıp satmaz. Fiyat nereye giderse gitsin onun peşine düşmez. Düşmez. Onu başkası yapsın. Onu alsınlar e, traderlar, işte kumarbazlar, şunlar bunlar alsınlar dokuz liradan doksan bir liradan dokuza götürsünler, dokuz bine götürsünler, indirsinler, götürsünler, getirsinler, götürsünler. Bizim amacımız bu değil ki. Biz bunlarla ilgilenmiyoruz. Ne zaman düşeceğini de bilemeyiz. Şimdi buradan yüz seksene de gidebilir. Aynı zamanda elli liraya gelebilir. Gelmişliği var mıdır? İşte var. Bak burada ispatı var. Gelmişliği vardır. Dolayısıyla değer yatırımcısı ne yapar? Değer yatırımcısı kumar oynamaz. Fiyat alıp satmaz. Değer yatırımcısı değer alır satar. Değer oluşturan şey nedir? Bakın şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli ve alternatif getiriyle olan korelasyonu sonucu çıkan rakama değer diyoruz. Mevcut koşullarda değer elli dört yetmiş dokuzmuş. Önce bir oraya gelsin, sonra da iskonto istersiniz. Bu kadar basit. Ha bundan sonra nereye gitmiş, nereye gitmemiş o sizi ilgilendirmez. Bu sizin kağıdınız değil. Bu performans sizin kağıdınız değil. Neden? Çok basit. Aşağıda yine kızacaklar bana tab göstereceğim diye. Bakayım tab mı varmış? Yok. Şunu tab yapalım. T A V. Öyle. Evet. Ne kadar büyümüş? doksan sekiz. Sen ne kadar büyümüşsün? doksan. Bak tab senden daha fazla, dokuz puan daha fazla büyüyen bir şirket bulduk değil mi?
Tavın bir liralık malına ne kadar veriyorsun? bir yetmiş dört. Seninkine ne veriyorsun? iki yetmiş dokuz. Ya şimdi yan yana koyun, iki tane tezgah var. Birinde kaliteli bir domates satıyor. Birinci sınıf, birinci, ikinci sınıf domates satılıyor. Sen geliyorsun bile bile ikinci sınıf domatese birinci sınıf domatese verdiğin fiyatın iki katını veriyorsun. La bu doğru değil ki. Bu akıllı iş değil. Akıllı iş değil ya. İşte onun için ne olmuş? Bak doksan yedi liradan, bak doksan yedi liradan patinaj yaparken bir de sana zarar verirken bakın bir de tava bakın ne olmuş. Bakın. Tav neymiş? Bakalım. Evet. Ee, on ikide tav on ikide evet. Tav ne olmuş? Bak yüzde kırk yedi nokta yirmi. kırk yedi nokta yirmi. dokuzda neymiş fiyatı? Bak dokuzda yüz otuz liraymış, yüzde altmış sekiz getirmiş. İşte bunun nedeni bu, biliyor musun? Borsada para kazanamıyorum. Niye kazanamıyorsun? Çünkü doğru zamanda doğru hissede değilsin. Doğru yerde, doğru nedenle değilsin. Sen şimdi bu halka açıklığı az diye bunu getir götür yapıyorlarsa sen de kumarbaz değilsen bu işin içinde yer alma. Yatırımcı ol kardeşim, yatırımcı ol. Yatırımcılık bu değildir. Yatırımcılık kıyas yapmaktır. Ölçmektir, biçmektir. Şimdi sen dediğim gibi buna yatırdıysan altı nokta on dokuz yüzde on beşte enflasyon, yüzde yirmi zarardasın. Ama bu arkadaşımıza para yatırdıysan bak yüz otuz liradan değil mi? yüzde altmış sekiz, yüzde yetmiş kârdasın. Bu kadar basit. İyi, umarım ne dediğimi anlamışsınızdır. Umarım ne dediğimi anlamışsınızdır. Yatırım için cazip değildir. Yoksa bilanço kötü falan olduğu için değil arkadaşlar. Bilanço kötü diyebilir miyim? yüzde doksan büyümüş ya şirket. Enflasyonun neredeyse iki katı. Mesele bilançoda değil. Bak mesele fiyatta fiyatta. Bunlar birbirini desteklemiyor. Bu kadar büyüyene bu kadar para vermeyeceksin. Bunlardan ya gideceksin buna da iki yetmiş dokuz ver. Buna da iki yetmiş dokuz ver abi. Defter değerin üç kat olsa üç yüz lira niye vermiyorsun? üç yüz lira, üç yüz elli lira, dört yüz lira niye vermiyorsun? Öyle değil mi? Yani şunu iki yetmiş dokuz çarpın daha fazla yapar. Ben kabataslak diyorum. Yani üç yüz elli lira niye vermiyorsun? E buna üç yüz elli lira vermiyorsun. O zaman buna da doksan bir lira vermeyeceksin. Bu bu kadar basit. Neyse arkadaşlar çok konuştuk olmamış diyoruz. Ee, değer yatırım açısından olmamış. Ee, yoksa bilançoya olmamış demiyoruz. Videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olup bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Ee, bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.